Bu videoda sizlere AppGallery'de sınırsız çark çevirme yöntemini göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve attığımız videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz yapabilirsiniz. Şimdi hemen AppGallery'ye giriyoruz. Ardından burada hemen kimliği, Huawei kimliğiyle giriş yap diyor. Buradan devam ediyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi Google hesabı var. G harfi, ona basıyoruz arkadaşlar. Google hesabıyla istediğiniz kadar giriş yapabilirsiniz. Telefon numarası istemiyor arkadaşlar. Böylelikle istediğiniz kadar çarkla çevirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben yaklaşık on tane hesap açtım. Şimdi bir tanesine hemen girdim. Pardon, yanlış olana girdik. Hemen buradan geri çıkıyorum. Google hesabıyla istediğiniz kadar giriş yapabilirsiniz. Telefon numarası istemiyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi yaklaşık on tane hesap açtım. Ve şimdi giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi oturumunuz açıldı diyor. Telefon numarası istemiyor. İstediğiniz kadar giriş yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar çark çevirebilirsiniz bu yöntem sayesinde. Girişimiz yapıldı. Hemen buradan ana sayfaya geliyorum. Ve buradan şimdi katıla basıyorum. AppGallery ile kazan kısmından. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen giriyoruz. Buradan hemen şartları ve koşulları okudum diyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Burada hemen bir tane uygulama yükleyelim. G N Ç uygulamasını yükleyelim hemen. İndire basıyoruz. İstediğiniz kadar bu yöntem sayesinde istediğiniz kadar hesap açıp çark çevirebilirsiniz arkadaşlar. Telefon numarası istemiyor. Burada hemen şimdi indire basıyorum. Uygulamamız indiriliyor. Uygulamamız yükleniyor. Az kaldı. Uygulamamız yüklendi şimdi. Hemen buradan yükle ediyoruz. Bakın arkadaşlar, bu taktik sayesinde gerçekten istediğiniz kadar çark çevirebilirsiniz. G harfi bölümünden G harfine basıyorsunuz ve istediğiniz kadar Google hesabı açabilirsiniz. Böylelikle istediğiniz kadar çarkta çevirebilirsiniz. Hemen buradan çarkı çeviriyorum. yüz T L hediye çeki geldi. Hemen tekrar yapalım.
Tekrar giriş bölümüne geliyorum. Buradan çıkış yap diyorum. Çıkış yapa basıyoruz. Tekrar AppGallery'ye giriyorum. Buradan hemen Huawei kimliğiyle giriş yapın diyor. Hemen oraya basıyoruz. Devam et diyorum. Tekrar G harfine basıyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi farklı bir Google hesabıyla tekrar giriş yapıyorum. Bu sayede istediğiniz kadar iki dakikada giriş yapıp istediğiniz kadar çark çevirebilirsiniz. Giriş yapılıyor. Giriş yapıldı. Hemen buradan çıkıyorum. Tekrar şimdi katıla basıyorum. Buradan hemen bir uygulama yükleyelim. Bu uygulamayı yüklüyoruz hemen. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Uygulamamız yükleniyor. Uygulamamız yüklendikten sonra tekrar çarkı çevireceğiz. Muhtemelen ekran siyah olarak çıkmıştır giriş bölümünde. Oradan G harfi var. Oraya basıyorsunuz ve Google ile Google hesaplarıyla istediğiniz kadar giriş yapabilirsiniz. Uygulamamız yüklendi. Tekrar çarkı çeviriyorum. Şartlar ve koşulları okudum. Devam et diyorum. Tekrar yüz T L çıktı. Bu tür videolar ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.